Bana kumpas kurmak neymiş? Hesabını soracağım ona ben.
Onlardan her şey beklenir zaten.
Telefon numarasını ben onun kaydetmiştim beni aradığında. Bir arar mısın bir?
Yasin.
Bir ara bir ara bir sen bir. Dur şunu bir açayım ben.
Yasin.
Bir ara sen beni dinle Yeşil. Ara bir. Heh. Alo. Bana bak Tufan. Oğlum bak bu doping işinde senin parmağının olduğunu biliyorum, öğrendim. O parmağını keseceğim lan senin, haberin olsun. Duydun mu lan beni?
Kes de görelim. O işler o kadar kolay değildir. Hem sen bu futbol işini bence unut artık topçu. Kendine yeni bir iş, yeni bir meslek ara.
Lan.
Asıl sen kendine kaçacak yeni delik ara. Bu sefer o kadar kolay kurtulamayacaksın. Elimizde deliller var.
Onlarla hiçbir şey ispatlayamazsın. Hem katiller ne zamandır suçlu peşinde koşar oldu Yeşil? Ha? Nerede öğrendin bunları? Hapiste mi?
Lan göreceksin sen hapisi. Yakında sen de orada olacaksın, rahat ol.
Bence sen kadın aklına fazla uyma topçu. Ben de seni akıllı sanardım.
Oğlum seni bir elime geçirirsen var ya.
Benden sana açık çek. İstediğin yerde, istediğin zaman. Sadece ikimiz.
Tamam lan neredesin? Neredesin?
Yasin.
Söyle geliyorum, söyle.
Arkandayım. Hem kurallara da hiç uymuyorsun ha. Yakışıyor mu senin gibi beyefendi bir karaktere?
Ay şerefsiz. Arkamızdaymış.
Git. Kahretmesin seni, git.
Seni var ya.
Git.
Oğlum seni var ya.
Kahretmesin seni.
Hadi yetiş bana topçu. Haydi.
Çek sağa bak ne yapacağım sana şimdi.
Yasin dur ne olur.
Göstereceğim ben şimdi ona neyin ne olduğunu. Hadi lan.
Hadi yetiş bana topçu.
Yeşil sıkı tutun.
Hadi.
Yasin dur, gözünü seveyim.
Bir şey olmayacak merak etme.
Yasin.
Rahat ol.
Yasin dur ne olur gözünü seveyim. Bak seni kışkırtmaya çalışıyor. Elimizde deliller var zaten, hiçbir şey yapamaz.
Onu kimse tanımıyor. Ama seni herkes tanıyor. Dur. Yapma.
Ha.
Yapma.
Tamam. Tamam Allah. Tamam. Allah kahretsin, yine elimden kurtuldu şerefsiz ya.